Arkadaşlar, size bu alet nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk almanız gereken eşyalar şunlar. 1. Yapışkan piston, 2. Redstone meşalesi, 3. Redstone tozu, 4. Redstone yenileyicisi ve 5. Yontulmuş bal kabağı, 6. Demir bloğu. Şimdi hemen size boş bir arazi bulup bu aletin nasıl yapıldığını göstereyim. İlk arkadaşlar bundan böyle bir tane şey yapacağız. Ben yapıp böyle yapmanız gerekiyor. Piston bloğundan böyle yapmanız gerekiyor. Şimdi buradan şey yapacaksınız. Demir bloğunu alıyorsunuz böyle. Sonra bal kabağı. Lan. Al. Heh. Bak böyle yaptınız. Şimdi bu bal kabağını buraya koyacaksınız. Demir bloğunu alıp böyle böyle. İşimiz bitmedi. Şimdi bunu arkasına gel. Lan demir bloğunu niye atıyorsun? Q'ye bile basmadım ya. Tamam, bunun arkasına geliyoruz. Arkasından şöyle lan bastım oğlum. Tamam, böyle böyle böyle. Of, şu. Hemen yapayım bak. İlk buna bir tane böyle redstone tozu. Sonra buraya bir tane redstone yenileyicisini koyacağız. Bunu 1'e getirin. Şöyle yapacağız. Bunu 1'e getirin. Bak şöyle 1'de duracak. Ben size yandan da göstereyim de. Şöyle durması gerekiyor. Ve şöyle yapacağız. Nerede? Ha. Bak bir tane buraya, bir tane buraya ve bunu da şöyle ve sonuç. Bunu hızlandırabilirsiniz. Hızlandırmak için de arkaya geliyoruz. Bunu fullleyince ve bak böyle oluyor. Şimdi gelecek. Error verdi galiba. Heh, bak böyle. Tak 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 tak. Bunu daha da yavaş yapabiliyorsunuz. Böyle yapınca yavaş oluyor. Şimdi böyle oluyor. Normal olan hızı bu. Böyle. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Yani beni izlediğiniz için teşekkürler ederim. Hadi görüşürüz.